Step back lan step back.
Ananı sikim, ışığı kapattı. Ananı sikim. Ya amına kodumun şeyi, altıma sıçtım.
<chuckles>
Niye böyle ses veriyor bu amına kodumun salak şeyi ya?
<chuckles> Her zaman. Sen zaten Spirit Box'tan konuşunca ne tepki vereceksin acaba? Onu merak ediyorum ben. O seslere bu kadar tepki verdiğine göre.
Hazır mısınız?
Av moduna, av moduna geçince de biraz korkabilirsin.
Ben hazırım.
Taha hoş geldin.
Her şeyi koydum ben.
Tamam, hazır deyin.
Bekle, ben de bir şeyler ekleyeyim eksik varsa.
Benim param yok, siz ekleyin amına koyayım. Oğlum biriniz 68, diğeriniz 43 level amına koyayım.
<chuckles>
Zerora sen de hazır de. Başlatıyorum. Başlat. Karanlıkta çok fazla kalma. Teşekkür ederim. Çok büyük yardımcı oldu ipucu amına koyayım.
Evet. Bazı ipuçları o kadar yardımcı oluyor ki.
Bir sigara içelim ya. Sizi mi bekliyorum? Oğlum sizin bilgisayarınız niye bu kadar yavaş? Ben niye her seferinde tek diye geliyorum?
Bilgisayardan değil o ya. Şey o.
Ha?
Serverlardan büyük ihtimalle. Ya bilgisayarla da alakası var ama serverlarla da alakası var. Bence. Bazen hızlı giriyor, bazen yavaş giriyor çünkü.
Bunu tek başına da oynayabiliyorsun değil mi? Oğlum çok kötü ya. Tek başına oynanır mı amına koyayım bu ya?
Ya evet. <chuckles> Tek başına profesyonelde en büyük haritayı bitirenler var yani.
Ben altıma sıçarım amına.
O biraz
Bir de korkunç bir oyun değil abi bu diyor.
Tek başıma ben
Yarak korkunç değil amına koyayım.
Gerilim, bu gerilim yani bence korkunç değil.
Yarak gerilimli amına koyayım. Altıma sıçtım dedim.
<chuckles> Av moduna geçmedi daha bir de ya. Keşke geçse.
Nasıl geçti ki? Şimdi ne diyor?
Başka ne var?
Görevleri yapalım abi.
Phantom'a makarna
Hayaletin fotoğrafını çekin diyor. Ben bir el feneri aldım. Bir el feneri aldım.
Herkese cevap veriyor. Tamam. Jennifer Thomas. Herkese cevap veriyor.
Tamam, fotoğraf makinesi de aldım abi.
Şimdi bakalım.
Şimdi neymiş? Fotoğrafçı tütsü kullanarak hayaletin yakınındaki alanı temizleyin diyor. Termometre aldınız mı?
Evet aldık aldık.
aldım ben.
Ben fotoğraf makinesini alayım.
Tamam, ben de aldım abi.
Emin misiniz burayı yapmak istediğinizde? Hadi bakalım.
Kolay kolay. Az önce yaptık biz burayı.
Kolay. Da Fatih abi yapar mı bilmiyorum.
Oyunu bilmiyorum. İnşallah altıma sıçmam kanka. Ben de altıma sıçarım. Abi alttaki el fenerini aldım ama el fenerini.
Evet, evet, alttaki daha güçlü.
Alttaki daha güçlü. Bakalım bakalım.
Onu aldım diye hatırlıyorum ama. Tam odalara bakıyoruz değil mi şimdi?
1, 2. Aynen.
Evet, üst kata çıkacağım ben.
Tamam, ben alt kattayım.
Zaten 5 dakika.
10 derece buldum ben. Mutfak.
Aha, tamam geliyorum.
Mutfak mı? Alt katta mı?
Aynen. Aynen.
Mutfak nerede?
Evet, alt katta.
Girişte solda.
Dümdüz git.
Ha, tamam.
Mutfağın ilerisindeki odada. Küçük depo gibi yerde.
Tamam. Tamam.
Bakıyorum.
Bu neydi lan? Bu ses sensörü değil mi? Şuraya koyayım ben.
Ha şu küçük odada.
Aha ışığı yaktı. Işığı yaktı.
Aynen. Aa! O neydi lan?
Işığı yaktı. Şuraya kamerayı bıraktım bak.
Tam bu odada, bu odada, bu odada. Ben fotoğraf makinemi aldım.
Tamam at onları gel şimdi.
Ben gidip tütsü getireceğim ben direkt. Görevi yapalım.
Tamam. Aktivite 1.
Işıklar kapalı, son ses lütfen. Oğlum ses yüksekte zaten ya. Işığı kapatırsam kanka ben görünmeyeceğim odada. Onun için.
Ben sesi %14'te oynuyorum.
Ananı sikeyim.
Biraz daha iyi.
Ben gümbür gümbür ben fullledim her şeyi. Bütün ses.
Ben sesi yükseltince çok bağırmaya
Ben
Senin yerin varsa bir
başladım.
çıkıyorum, ben çıkıyorum.
tripod al ya.
Ben.
Tam sorun yok. Ben şu tütsüyü aldım ama ışık kapatıyor, yakıyor, bir şey yapıyor.
Aha. Ne oluyor lan?
Oğlum bak ben girişteyim, tek başımayım ha.
Bir şey olmaz.
Yok yok bir şey olmaz. Burada hayır.
5 dakika boyunca saldırmıyor.
Saldırmıyor da kendini gösteriyor amına kodumun şerefsizi. Ben altıma sıçıyorum o ara.
Gösterdi işte. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. En fazla öldürür.
Tam tütsü görevi oldu büyük ihtimalle.
Tamam tamam, ne oldu şimdi, ne yapıyoruz? Oğlum bir şey.
Ben şu ses sensörünü biraz baş...
Ses geldi, ses geldi.
Yok ben attım. Çakmak attım yere.
Ha tamam.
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 Şimdi bir tane daha tripod. Kaç tripod var içeride? Bir mi?
Ben tek başıma beklemem burada ha. Bekleyin beni.
Bir şey olmaz. Ben de öyleydim artık öyle değilim. Niye korkmuyorum?
Ben de öyleydim.
Sen bir çıktın o zaman gör beni.
Hani <laughs> Nasıl kaçıyor?
Evet.
Şu kitap alayım ben.
Tamam, ne alayım ben elime? Ne alayım? Işık bu artık, buna gerek
Ne?
Bir
yok herhalde.
Aa.
tane görevimiz kaldı. Bir tane görevimiz
Kitap var mı içeride? Var. Bir UV ışığı alsana gel bak.
Hangisi?
Masalardan. Bak şu açıp kapıyorum.
Hangisi lan?
Alttaki mor.
Ha.
Şu bak.
Ha, şu mu?
Al. Evet.
En alttaki mi?
Sağ.
ya ışığı kapatsaydık.
Bu. Sağda.
Ha şu. Tamam tamam tamam.
Tamam. Al ondan.
Işığı kapatsaydık keşke gözükmüyordu.
Başka yerin var mı başka?
Başka yerim var yani. Kameram var bir de.
Yok kamera. Tamam, kamera içeri alsaydın keşke. Kemik memik bulamadım.
Sadece şey yapacağız şu an. Sadece hayatın fotoğrafını çekme görevimiz kaldı. Başka yok.
Tamam bunu hallederiz. Süremiz ne kadar sen bana ondan haber ver.
Ben kamerayı aldım ya. Kameradayım ben.
Bakamadım ki.
Kamerada mı kalayım yoksa bu UV ışığında mı kalayım?
Adı neydi? Aa bu ne lan?
Kamerada kal. Ya şimdilik kamerada kal.
Tütsü atmışsınız bile.
Yaktım işte.
Sağ tıkla mı fotoğraf çekiyordu?
Evet.
Evet.
Tamam.
Öyle hızlı hızlı çekemiyorsun. Süresi var bu arada. Çektikten birkaç saniye.
Nerede? Tam burada mıydı? Koy koy.
Ha.
Bu olay gerçek hayatta sana olsaydı abi ben altıma sıçardım bak.
Telsiz getireyim.
Hadi şöyle atıyorum
Abi.
Aa dondurucu soğuk var.
beyler.
Dondurucu soğuk var.
Tamam. Dondurucu soru.
Tamam, dondurucu soğuk gördük. Başka odalara mı bakalım?
Oğlum üçümüz karakteriz ya.
Vallahi kim? Sen fotoğraf çekmek istiyor musun Fatih abi? Aa kapı kapattı bir yerde.
Evet.
Tamam, ben sana fotoğraf çektireceğim en az iki tane. Hazır ol, yolumuz uzun.
Telsiz al.
Bebek, bir tane bebek var burada. Hatta iki tane. Benim bildiğim. Onları fotoğrafını çekiyorsun, interaksiyon sayıyor. Para veriyor.
Haç alayım bir tane ben de. Tamam.
Tripod kaç oldu tripodumuz ya?
Sen içeride teksin bu arada Fatih abi.
Ananı sikeyim, ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
<laughs>
Orospu çocukları, siz niye beni yalnız bırakıyorsunuz içeride amına koyayım?
Bu arada glow...
Haç aldık. <chuckles>
Niye fotoğraf çektin?
Yanlışlıkla.
Gel gel. Gel.
Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Gel ben sana bir fotoğraf çekeceğim. Gel sana fotoğrafçılık okutalım.
Oğlum bu fotoğraflar var ya, altıma sıçırtıyor beni ha. Çok garip fotoğraflar amına koyayım.
Gel. Bak buradaki fotoğraf. Bak gel bu bebeği çek.
Hı?
Shift'e basarak koşabiliyorsun, onu söyleyeyim. Çok hızlı değil de olsun. Bak bu fotoğrafı çek bebeğin.
Çek.
Tamamdır.
Elinde sen de görüldün ama.
Bir şey olmaz.
Tamam geldim. Haç atayım ben.
Şimdi ondan bize para verecek.
Lan niye kapıyı kapatıyorsun?
Ne oldu?
Oğlum önümde kapıyı kapattı amına kodumun şeyi ya.
Bir şey olmaz.
Oğlum kapımı kapatmayın zaten.
Evet, kamera.
Lan oğlum kapıyı açın lan.
<chuckles> Telsiz telsiz.
Tamamdır ya böyle.
Tamam ne yapıyoruz şimdi? Neydi bu hayaletin ismi?
Hiçbir fikrim yok.
Bakmıştım ama yine hatırlamıyorum. Bak kapıyı açmış burada. Kapılar böyle açıksa, şeydir, hayalet açmış.
Geliyor mu ne? Geliyor mu ne? Kaç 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 kaç. Fatih abi koş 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 koş.
Tavuk tavuk.
<clears throat> Fatih abi kapıyı kapatıyor Fatih abi.
Ananı sikeyim, kapıyı niye açamıyorum?
Aha kilitledi kapıyı. Aha Fatih abi ölmeye gitti.
<chuckles> Geri çek, geri çek.
Fatih abi ölecek.
Çekil amına koyayım, altıma sıçtım zaten.
Eee
Oğlum ya çok gergin oyun amına koyayım ya. Ben niye oğlum, bak ben korkak adamım. Ben böyle şeylere dayanamıyorum amına koyayım.
Bende kalp var. <laughs> Diyor. Gel.
Harbi diyorum bak, bende kalp var kardeşim, ben böyle şeyler yapamıyorum amına koyayım.
Bir UV süre ne kadar süre söylesenize bana.
0.
Hayaletin ismi neymiş?
Hayda.
Bir dakika. Jennifer Thomas'mış. Bu hayaletin herkese cevap verdiği söyleniyormuş.
Yalnızlara konuş.
Adını sürekli söyleyerek. Jennifer Thomas mı? Tamam. Are you here? Where are you? Jennifer Thomas. Ananı sikeyim son bu.
Al gel gel buna konuş. Gel buna konuş.
Kapıya ne yaptınız yine siz ya?
Jennifer Thomas, are you here?
Ona neyle konuşacağım? Jennifer Thomas, are you here?
Aa, parmak izi var, gel. Kamera var mı?
Nerede? Ananı sikeyim, telefon çaldı.
Gel gel, boş ver onu, gel.
Yanımda çaldı telefon.
Nerede?
Yanımda.
Kameranın fotoğrafını çek. Şey şu bak.
Nerede?
Işık ışık.
Nerede?
Işığını kapar mısın?
Yanlış. <chuckles> Neyi çektim ben?
Gel ışığınızı kapayın, ışığınızı kapayın.
Tamam ışık kapalı.
Bak bak şeyi tutuyorum kapıya.
Ha gördüm. Oğlum çok küçük lan o.
Şey kapı. Aha. Oğlum basma basma.
Tamam ben şey yaptım.
Ananı
Aa!
Aa, geldi geldi geldi.
sikeyim.
Çektim.
Geldi, fotoğrafını çek.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Çektim. Çektim. Ne oldu lan?
Bir şey olmaz, saldırmıyor saldırmıyor.
Tamam.
<chuckles> İsmi neydi?
Ananı sikeyim. Oğlum ışığı açın lan biriniz.
Jennifer Thomas.
Ananı sikeyim.
Oo, Mayor olabilir mi acaba? Işığı kapattığımızda çıktı.
Evet.
Tamam, dondurucu soğumuz var. Değil mi?
Aha.
Evet.
Parmak izimiz var.
Jennifer Thomas, are you here?
Mayor. Oo, Red veya Banshee.
Aha.
Bir dakika.
Hepsi
Haçlar önemli beyler. Haçları şöyle dağıtalım şuraya. Bir haçı da şuraya.
Haç at haç at haç at. Çıkartın oğlum o haçı.
<chuckles>
Oğlum çıkartıp kutsal bir suyun muyu dökün amına koyayım ya.
Hiçbir olmaz, korkma. Emin ellerdesin.
Ghost Orb var mı? Baktınız mı?
Ghost Orb'lu bir şey var mıydı? Mayor?
Aha bak şurada da var bir tane el işareti, gördünüz mü camda?
Ha, gördüm. Gördüm.
Fotoğrafını çekeyim mi bunun da?
Bu ekstradan para verebilir belki.
Bize EMF 5 ve konuşması lazım. Ya bize konuşacak ya da EMF 5 göreceğiz.
<unintelligible>
Jennifer Thomas mı?
Jennifer Thomas, are you here? Where are you?
Jennifer Thomas. Are you here?
Are you
Yok. Konuşmuyor ki. Ya yalnızlara cevap veriyordu galiba yine.
Yok yok, herkese cevap veriyordu.
Yoksa o zaman konuşmuyor.
Aa, EMF 5 mi?
Evet.
4.
Saldırabilir. Saldırabilir.
Haçı ne haçı?
4 4 4 5.
Nerede haçı, nerede haçı nerede?
<laughs>
O da küçük, sorun değil.
Show yourself lan.
Step back lan step back.
Step back, step back.
Ananı sikeyim, ışığı kapattı. Ananı sikeyim. Ya amına kodumun şeyi, altıma sıçtım.
<laughs>
Niye böyle ses veriyor bu amına kodumun şey, salak şeyi ya?
<chuckles> Aha, aha.
Oğlum bak ışık mışık. Nerede?
Işığı kendisi kapattı galiba.
Geliyor.
Işığı kapatmayın, götünüzü sikerim ha. Ben
Red de şeydi değil mi? Spirit Box konuşması lazım. Jennifer neydi? Thomas mı?
Evet.
Hadi bak. Aa,
Jennifer Thomas, are you
Aha,
kapı açtı, kapı açtı.
here?
kapıyı kapıyı
Ananı sikeyim, kapı açtı.
Oh.
Tamam, adam burada. Ya ben bir dakika. Neye bakacaktık biz ya? Gene unuttum. EMF 5 ile şey miydi?
Ghost Orb.
Oğlum bak kapıda el işareti var ha.
Ghost Orb'a bakmadık. Ghost Orb'la bir şey çıkmıyor doğru.
Oğlum telsizi nasıl alacağım ben?
Yok yok.
E'ye basıp alacaksın. Ama yerdeyken de konuşabiliyorsun zaten.
Red ile Banshee değil mi? Okey.
Bir şu anki elimdeki mi? Jennifer Thomas, are you here?
Konuşmuyorsa EMF 5 bulmaya çalışacağız. Biraz kızdıralım onu.
Aynen.
Beyler
Jennifer Thomas, are you here?
Jennifer Thomas.
Oğlum kapıyı kapattı.
Thomas. Ben kapattım ben. Dışarı çıkmasın diye. Evet, dışarıdaysa ama sıkıntı.
İçeri girer. Aa!
Oğlum ışığı kapatıp açıyor.
EMF kimde şu an EMF?
Bende.
Tamam.
Jennifer Thomas. Jennifer Thomas, are you here?
Jennifer Thomas. Jennifer Thomas, are you friendly? Kapattın, tersi kapattın.
Fırtına öncesi test.
Ben mi kapattım? Ha tamam, dur açtım. Jennifer Thomas, are you here?
Jennifer Thomas, give us a sign. Aha. Jennifer Thomas, give us a sign.
Show yourself. Jennifer, show yourself.
Bizde iki tane haç oldu. Aa,
Ananı sikeyim, kapıyı kapattı.
2 2.
Açıyor, yavaş yavaş kapıyı açıyor. Ben niye o yüzden konuştuk ya?
2. 2. Bence bu Banshee çünkü bizde iki tane haç var, gelmiyor. Haçları kaldırsak gelir bence.
Tamam.
Aha.
Aha. Işıkları kapat.
Işığı kapattı.
Dur o zaman alayım haçı elime.
Olamaz.
Tamam, al bakayım haçı.
Alamıyorum ki.
Aa, kapıyı açıyor bu. Kapıyı açıp duruyor hep.
Sihirli kelimeyi söyledi ben.
Aa, bak,
Söyle.
Abi haçlar var. Haçları alın.
Oğlum kapıyı niye zorluyor bu?
Geleni yaptım aç işte ya. Açın kapıyı.
Harbi neden?
Aç ya.
Oğlum haçı elinize alın.
Haçı elimize alma, alma.
Sen atacaksın değil mi lan?
Haçı elinde alınca hiçbir şey olmuyor.
At at haçı yere at. Haçı yere at.
Oğlum kendini göstersin diye dedim amına koyayım ben.
G at. G G. Boş ver. Gel bu tarafa.
Zaten fotoğrafını çektik şu an. Tek görevimiz hayatın şeyini bulmak, türünü.
Tam ne? Nasıl anlayacağız?
Adı neydi bunun? Jennifer Thompson. Evet, Jennifer.
Jennifer Thomas, are you here?
Sihirli kelimeyi söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle söyle.
Seni benden başka diye bak.
Ananı sikeyim, kapıyı kapatıyorsun aptal.
Kim kapattı lan o kapıyı?
Ben kapatmadım. Bilmiyorum, hayalet kapatmış olabilir.
Aa!
Ne?
Işıklar gitti geldi. <laughs> Haça gelmiyor bu ya. Tamam, Banshee büyük ihtimalle ama.
Tamam Banshee Banshee.
Lan Jennifer Thomas are you there? Jennifer Thompson, Jennifer Thomas, Jennifer Thompson, Jennifer Thomas, Jennifer Thompson, Jennifer 4 4 4 4.
4.
Jennifer Thompson, Jennifer Thomas, Jennifer Thompson, Jennifer Thomas. Adını bilmediğim için ikisini de söylüyorum.
Jennifer Thomas. Aa! Ses
Jennifer, where are you?
Geliyor.
Where are you Jennifer?
Vallahi geliyor bence.
Hadi gidelim ya, çıkalım artık Banshee, tamam bu Banshee ya. Çıkalım ya, ödüm bokuma karıştı amına koyayım, çıkalım artık ya.
<laughs> Lobiye döndüğümüzde şey yapalım ya.
Bir şey değil mi? Çıkarken yakalayacak. Biz çıkarken yakalayacak bizi.
Birimiz arkada kalmasın da.
Kapı kırık oğlum.
Durun lan oğlum Osman, beni bekleyin amına koyayım.
<chuckles> Kapama kapıyı, kapama.
Amına kodumun hayaleti ya. Altıma sıçtım.
Sağlığımız bayağı düşmüş olabilir bu arada.
Ne?
Oo, 9'a mı çıkmış? 8'e çıkmış, düşmüş. Akıl sağlıklarımız bir tık düşmüş.
Aynen.
Buradan bir hap atalım.
Devam edecek miyiz oğlum?
Tam 5 ya.
Biz bitirmedik bu görevi şu anda.
Hayır, daha devam.
Niye? Niye oğlum?
Ama Banshee mi emin değiliz.
Eğlence
EMF bulamadık.
emin değiliz.
EMF bulamadık mı şu ana kadar?
Bu kadar emek boşa çıkabilir. Jennifer Thomas.
Evet, EMF 5 olmadı.
4 oldu en fazla. Kapıyı bir kapatayım.
Neydi bunun ismi? Baktınız mı tekrar?
Jennifer Thomas.
Jennifer Thomas.
Aha.
Ananı sikim 5 oldu, 5 oldu, 5 oldu, 5.
Kaç?
Tamam, kaç kaç kaç.
5 5 5 5 5 5.
Kaç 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 kaç, tamam.
Çık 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 çık.
Saldıracak. Saldıracak büyük ihtimalle.
Ha, kapatıyorum Banshee işaretlediyseniz.
Tamam. İşaretledim ben de.